Merhaba, bu programa Dosyalama Arşivleme ders kitabının 8. ünitesinde yer alan Arşivleme bölümüyle başlayacağız. Bu programda arşivleme kavramı, arşivleme türleri, arşivleme süreci, arşiv yönetimi ve belgelerin saklama süreleri ve imha süreçleri konularını ele alacağız. İşlemi bitmiş dosya, kağıt ve diğer belgelerin saklandığı yer arşiv olarak tanımlanır. Arşiv kavramı Latince kökenli archivum kelimesinden gelir. Bu kavram kullanıldığı ilk zamanlarda resmi daire ve belediye sarayı gibi anlamlara gelmekteydi. Fakat zamanla belgelerin düzenli olarak bir araya toplanması ve saklanıp korunduğu yer anlamında kullanılmaya başlanmıştır. Arşiv hizmetleri farklı örgütlerde farklı yöntemlerle yürütülür. Örgütlerin faaliyet konuları ve işlerini yapma biçimleri örgütlerin arşivleme türlerini ortaya koyar. Örneğin geleneksel biçimde belge yönetimini sağlayan yapılar ile otomasyona dayalı yapılar arasında fark vardır. Arşivlemenin temel amacı içinde bulunan ve değer ifade eden her türlü arşiv malzemesini sağlıklı bir şekilde korumak ve bunları bir sistem içerisinde kullanıcıların hizmetine sunmaktır. Örgütler hangi faaliyet türleri içerisinde olursa olsunlar arşivin değişmeyecek olan görev ve fonksiyonları mevcuttur. Bu doğrultuda arşiv malzemelerinin belirlenmesi ve bir düzen içerisinde ayrılması, bu malzemelerin kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilecek biçimde kullanıma sunulması, arşiv malzemelerinin zarar görmeyecek bir biçimde korunması ve arşiv malzemelerinin kaybolmasının ya da zarar görmesinin engellenmesi, arşivlemenin görev ve fonksiyonlarından bazılarıdır. Literatüre bakıldığı zaman arşivleme türleri ile ilgili çok sayıda ayrım yapıldığını görmek mümkündür. Fakat yine de genel olarak arşivleme türlerinden bahsedilebilir. Bu doğrultuda arşivleme türlerini birim arşivleri, kurum arşivleri, devlet arşivleri, şehir arşivleri, noter arşivleri, özel arşivler, kartografik arşivler, folklor arşivleri, dini arşivler, ikonografik arşivler, odyovizüel arşivler ve günlük kullanılan arşivler olarak sıralayabiliriz. Birim arşivleri, örgütlerin görev ve faaliyetleri sonucu kendiliğinden oluşan ve bu kuruluşların çeşitli birimlerde güncelliğini kaybetmemiş olarak aktif bir biçimde ve günlük iş akışı içerisinde kullanılan arşivlik malzemenin belirli bir süre saklandığı arşiv birimleridir. Arşiv malzemesinin birim arşivlerinde saklanma süreci 1 ila 5 yıl arasındadır.
Kurum arşivleri ise bakanlık, genel müdürlük ve işletme gibi örgüt yapılarında oluşan arşivlerdir. Kurum arşivlerinde belgelerin saklanma süresi ise 10 ila 14 yıl arasındadır. Devlet yapısı içerisinde devletin yaşam süreci ile ilgili mevcut bütün arşiv malzemelerinin toplanmış olduğu arşivlere ise devlet arşivi denir. Devlet arşivleri iki farklı tipte oluşturulurlar. Bunlar merkeziyetçi tip ve dağınık tipte oluşturulan arşivlerdir. Bir şehir ile ilgili bütün belgelerin bir araya toplanmış olduğu arşivler ise şehir arşivleri olarak adlandırılırlar. Bir diğer arşiv türü olan noter arşivleri ise adından da anlaşılacağı üzere noter kurumunun yapmış olduğu işlemler sonucunda ortaya çıkan dokümanların bir arada bulunduğu arşivlerdir. Devlet veya yarı devlet kuruluşu olmayan teşekküllerin arşivleri ise özel arşivler olarak isimlendirilir. Özel arşivlere aile ve dernek arşivleri örnek olarak verilebilir. İçlerinde genellikle manevi ve maddi yönü yüksek olan eserleri barındıran ve dini yapı ve kuruluşların yapmış oldukları faaliyetler sonucunda ortaya çıkan dokümanların oluşturduğu arşivlere ise dini arşivler adı verilir. Kartografik arşivler ise harita ve plan gibi arşiv malzemelerinden oluşan arşiv çeşididir. Bir başka arşiv türü olan kartografik arşivler ise tapu kadastro kurumlarında, mimarlık işletmelerinde ya da restorasyon ile ilgilenen işletmelerin bünyelerinde bulunan arşivlerdir. Bir ülke, şehir ve bir bölge ile ilgili her türlü folklorik malzemeden oluşan arşivleri ise folklor arşivleri denir. İkonografik arşivler ise tarihsel anlamda önem içeren resimlerin, tabloların, estampların, gravürlerin ve anıtsal resimlerin tasniflendiği arşiv türleridir. Bir diğer arşiv türü olan odyovizüel arşivler ise arşiv belgesi olarak kabul edilebilecek olan filmlerin, manyetik bantların, plakların ve kasetlerin tasniflendiği arşiv türleridir. İşletme yapılarında günlük işletme faaliyetlerinin sonucu olarak üretilen ya da transfer edilen dokümanlardan oluşan arşivlere ise günlük kullanılan arşivler denir. Arşivleme işi aslında bir süreçtir. Bu sürecin ilk aşamasında ise hangi belgelerin ya da dosyaların arşive alınacağına karar vermek için eleme yapılmalıdır. Eleme süreci varsa ilgili yönetmelik maddelerine göre, yoksa bir komisyonun vereceği karar doğrultusunda yapılmalıdır. Eleme sürecinin ardından da belgeler sınıflandırılır ve bu belgelerin saklama süreleri saptanır. Tüm bunların sonunda da arşive gidecek olan belgeler denetlemeden geçer.
Arşivleme süreci kapsamında 3 çeşit tasnifleme yöntemi uygulanabilir. Bunlar açık seri yöntemi, devamlı seri yöntemi ve kronolojik dilim yöntemidir. Bu tasnifleme yöntemlerinin yanı sıra ayrıca literatürde 3 farklı arşivleme sisteminden de bahsedilir. Bu sistemleri ise kronolojik sistem, sistematik yöntem ve organik sistem olarak sıralayabiliriz. Kronolojik sistemde karışık ve dağınık biçimde bulunan belgeler tarih sırasına konur. Sistematik yöntemde ise arşiv malzemeleri önceden tespit edilmiş ana konu gruplarına ayrılır ve bu işlemin ardından alt gruplar tarih sırasına göre dizilir. Son arşivleme yöntemi olan organik sistemde ise arşiv malzemeleri zaten bir tasnif sistemi içerisinde belirginlik kazanmış bölümler halinde gelir. Bu doğrultuda arşivleme işleminde belirginlik kazanan bu bölümlerin bozulmamasına dikkat edilerek tasnifleme yapılır. Günümüz örgütlerindeki arşiv yapılarında genellikle iki tür yöntem kullanılır. Bu yöntemler klasik ve çağdaş arşivleme yöntemleridir. Klasik arşivleme yöntemi somut ya da fiziksel olarak belge ve dosyaların arşivlenmesini içerir. Çağdaş arşivlemede ise ofis otomasyonuna bağlı olarak geliştirilen sanal dosyalama sistemleri gibi sanal arşivleme sistemleri süreç kapsamında ele alınır. Dijital ortamlarda dosyalama ve arşivleme çalışmalarının başarısı, elektronik belge ve dokümanların yaşam süreçlerindeki adımların doğru bir biçimde atılması ile doğrudan ilişkilidir. Bu nedenle elektronik belgelerin arşivlenmesinde öncelikle dikkate alınması gereken bazı hususlar bulunur. Depolanan materyalin ne olduğu, bu materyalin ne kadar süreyle saklanacağı, ne için kullanılacağı, belge yaşam döngüsünün hangi aşamasında dijitale dönüşeceği ve uzun dönem saklama kriterlerinin neler olacağını belirlemek, elektronik belgelerin arşivlenmesinde dikkat edilmesi gereken hususlara örnek olarak verilebilir. Arşiv hizmetleriyle ilgili her türlü işlem ve faaliyetler arşivcilikte konservasyon ve konsültasyon adı altında olmak üzere iki aşamada ele alınır. Konservasyon, arşiv malzemesinin fiziki, kimyevi, biyolojik veya çeşitli tahrip unsurlarıyla bozulup amacını kaybetmesini önlemek ve belli şartlar altında korunmasını sağlamaktır. Konsültasyon ise arşiv malzemesini mevzuat çerçevesinde hakiki ve hükmü şahısların, devletin, ilim ve kültürün hizmetinde yarara sunulması anlamlarını taşır.
Arşivlemede dosyalar belirli süreler içerisinde saklanırlar. Esas itibariyle bir dosyanın saklanma aşamasına gelebilmesi için işlemin bitmiş olması gerekir. Dosyalar saklanma ve elde tutma yönünden dört türe ayrılır. Bunlar hemen kaldırılacaklar, süresi belirsiz olanlar, kaç yıl saklanacağı belli olanlar ve daimi olarak saklanacaklardır. Dosyaların imha süreci ise arşiv malzemelerinin ilgili arşivlerde bekletilme sürelerine göre belirlenir. İmha işleminde dosyalar, imha edilecekler ve imha edilmeyecekler olarak ayrıma tutulur. Bunun ardından ise imha edilecekler listesi hazırlanarak imha işlemi gerçekleştirilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, imha edilecekler listesinin üst yönetim tarafından onaylanması zorunluluğudur. Bu programımızda Dosyalama Arşivleme ders kitabının 8. ünitesinde yer alan arşivleme konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili arşivleme kavramı, arşivleme türleri, arşivleme süreci, arşiv yönetimi, belgelerin saklama süreleri ve imha süreçleri başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.